Geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Windows etkinleştirme. Öncelikle buraya nereden geldik onu anlatayım. Kanalımla ilgili bunlarla ilgili videolar var. Ben hard disk'i değiştirdim, S S D yaptım, RAM'ini yükselttim ve Windows yediden Windows ona geçtim ve böyle bir problemle karşı karşıya kaldım. Yani Windows etkinleştirme problemi oldu. Her şeyi yaptım, formatımı attım. Onunla ilgili dediğim gibi videolar var ve bu probleme karşı karşıya kaldım. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben bilgisayar mühendisliği hazırlık sınıfı İngilizce bölümü yüzde yüz okuyorum. Daha hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Kaldım. otuz küsur yaşındayım. Ama bunları hobi olarak ilgileniyorum. Yani bilgisayar mühendisliği okumamla bu çözümün alakası yok. Öncelikle bu çözümü nereden buldum? İngilizce kaynaklardan araştırdım, buldum. Ve vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle yapmamız gereken bilgisayarımızın, bilgisayarımızın sağın solun etrafına bakıp bir etiket bulmak. Yani benimki Windows yedi yüklüydü. Ta iki bin on ikide almıştım bilgisayarı ve arkasındaki yapışkan duruyor. Sizinki de duruyorsa, yani bu bilgiler mevcutsa çözüm var. Eğer bu bilgiler mevcut değilse ne yazık ki çözümünüz yok. Şimdilik devam ediyoruz. K diye bir anahtar kısmı olacak. Toplam beş bölüme ayrılmış. Toplam yirmi beş hane. Bu olduğunu varsayıyoruz. Ve bu çözüm yüzde yüz çözüm. Onu da söyleyeyim. Kendi bilgisayarınızdan Windows onu kuruyorsunuz ve anahtarı etkinleştirmeyi yapıyorsunuz. Öncelikle yapmamız gereken bu bilgileri not aldık. İkinci aşamaya geçiyoruz. Başlat çubuğun yanında bulunan yere güncelleştirmeleri denetle deyip bu kısma tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra etkinleştirme kısmı görüyoruz. Şu sayfa açılacak. Etkinleştirme kısmına yine buraya tıklıyoruz. Bura açılıyor. Ve burada benimki etkinleştirme yazıyor. Sizinki etkinleştirilmemiş zaten olacak. Problem o zaten. Ürün anahtarı değiştir diye kısım var. Buraya tıklıyoruz. Açılan pencerede dediğim gibi şurada aldığımız not vardı ya, bunu bilgileri buraya giriyoruz. Ve sonra sonra deyip ürünümüz etkinleştirilecek ve böylelikle kullanmış, orijinal olarak sahte ürün olmayarak kendi bilgisayarınızı kullanmış olacaksınız. Bunun ne tür avantajı olacak? Mesela ben bununla ilgili Office programını indirdim. Otomatik olarak kendi anahtarının ona entegre oldu ve sıkıntısız kullanıyorum. Yani bu tür sorunların çözümüne kavuşmamış olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Video dediğim gibi anahtarınız mevcutsa kesinlikle işe yarayacağını düşünüyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri kapatsanız da olur. Ben büyümeye çalışan bir kanalım. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.